Arkadaşlar merhaba, Muhabbet Kuşlarım kanalına hoş geldiniz. Muhabbet kuşlarında ayak incinmesi. Evcil ve yabani kuşların burkulma ve kırılmaya eğilimli küçük, genellikle oyuk kemikleri vardır. Bununla birlikte kuş iskelet sistemini zayıf olarak algılamak bir hatadır. Herhangi bir canlı gibi kuşun anatomisi de temel yaşam işlevlerini karşılayacak şekilde uyarlanmış ve rafine edilmiştir. Uçan bir kuşun anatomisi, kalkışı, uçmayı ve uçuşun süzülmesini güvenli sağlam bir inişi sağlayan karmaşık bir iskelet sistemi etrafında inşa edilmiştir. Kanatlar bir kuşun güç kaynağı olarak kabul edilirken, bir kuşun bacakları da bir o kadar önemlidir. Bir kuşun bacak kemikleri, uçuşa yardımcı olan düşük ağırlık merkezine katkıda bulunan en ağır olanıdır. Bacaklar, ister doğada ister kafes içinde dengeli bir şekilde tünemeye izin vermenin yanı sıra, kalkışa dayanacak, iniş için ağırlığını taşıyacak kadar dayanıklı olmalıdır. İnsanlar ellerini yaptığı gibi kuşlar da bacaklarına bağımlıdır. İnce, zayıf görünen bacaklar yiyecek aramaları gerçekleştirirler. Yuvalar yapmak ve yavrularına bakmak için malzemeleri kavrar, kaldırır ve birleştirir. Kaval kemiği olan tibiotarsus en sık kırılan kemiğidir. Bu nedenlerden dolayı kuştaki kırık bacak büyük endişe kaynağıdır. Sandığımızdan daha güçlü olsalar da bacakları travma, düşme ve hayvan saldırılarından kolayca kırılacak kadar küçüktür. Kuşlar tipik olarak bir ağaçtan veya tünekten düştükten sonra kedi gibi bir hayvan tarafından saldırıya uğradığında bir bacağını burkar veya kırar. Bir kuşun küçük boyutlarının yanı sıra zayıflığa katkıda bulunan ve burkulma veya kırılmaya yatkın bir beslenme yetersizliği gibi altta yatan bir durumda olabilir. Kuş sahipleri bacaktaki bir kırığı veya hatta bir burkulmayı hızlı bir şekilde tespit edebileceklerdir. Sevgili kuşunuzun en sevdiği tünek üzerinde denge kuramadığını görmek ne kadar korkunç bir manzara. Kuş muhtemelen tek ayak üstünde duracak ve duruşunu boşa çıkarmaya çalışacaktır. Bu davranışı fark ettiğiniz anda acil veterinerlik hizmeti almak zorunludur. Kuş sadece acı çekmez. Aynı zamanda kemik ne kadar erken ayarlanırsa iyileşme ve normal işleyişine dönme şansı o kadar artar. Acil bir veteriner randevusu mümkün değilse o gün daha sonra veterineri ziyaret edene kadar bazı koruyucu adımlar atmayı deneyebilirsiniz. İdeal olarak size yardım edecek başka birini bulmaya çalışın. Kuşu başka hayvan olmadan tek olacağı bir kafese yerleştirebilirsiniz. Bir ısıtma lambası kuşu daha rahat tutmaya ve şoktan caydırmaya yardımcı olur. Kanama durumunda kanamayı yavaşlatmak için kabartma tozu, mısır unu kullanılabilir. Gazlı bez kullanın ve kanamayı yavaşlatmak için baskı uygulayın.
Antibiyotik merhem, gevşek bir bandajın yanı sıra bacak veya ayak çevresinde kullanılabilir. Kuşu bir havluya sararak dizginleyebilirsiniz. Kanama biraz yavaşladıysa gazlı bezi bacaktaki yaralı bölgenin etrafını sarın. Gazlı bez kırığın biraz üstüne veya altına uzanabilir. Gazlı bez birkaç kat sarılırken sıkılığına dikkat edin. Bacak dolaşımını kesecek kadar sıkı yapmayın. İkinci yöntem olarak ateli kullanabilirsiniz. Atelin yararlı olacağını düşünüyorsanız pamuklu çubuk kullanın. Bir parça karton veya hatta bir yassı tip çubuk atel bacak uzunluğuna ulaşmalıdır. Daha fazla yaralanmayı önlemek için bacağın üstüne veya altına uzanmadığından emin olun. Yerinde tutmak için atelin etrafını gazlı bezle sarabilirsiniz. Bununla birlikte acil veteriner bakımının özellikle de bir kuş veteriner hekiminin yerini hiçbir şey tutamaz. Evde ilk yardım bakımı ne kadar zamanında olursa olsun kendi kendine iyileşemez. Kuşların bacaklarındaki burkulma ve kırıklar genellikle acil veteriner bakımı ile tedavi edilebilir. Kuşlarda kırık bacak belirtileri: Bacakta belirgin kırılma, bükülme, tek ayak üzerinde durmak, dengeyi değiştirmeye çalışmak, kararsızlık, stres. Kuşlarda bacak kırıklığının nedenleri. Bir kuştaki kırık bacağın en yaygın nedeni ağaçtan veya tünekten düşmesidir. Diğer bir neden ise hayvan saldırısıdır. Nadir olarak da altta yatan iskelet sorunları veya beslenme eksiklikleri kemikleri zayıflatabilir. Kuşlarda kırık bacak teşhisi. Kırık veya burkulmuş bir bacağın teşhisi kolaydır çünkü tek ayak üzerinde ağırlık taşıyamaz. Bir veteriner tarafından kolayca tespit edilebilir. Bir röntgen potansiyel bir kırığı belirleyecek ve izole edecektir. Veteriner hekim klinik belirtileri görmenin tanısal sürecinin yanı sıra kuşunuzun çevresini, tipik diyetini, egzersiz alışkanlıklarını ve kuşunuzun kafes arkadaşı olup olmadığını merak edebilir. Kuşlarda kırık bacak tedavisi. Veteriner kırığı stabilize edecek ve tedavi edecektir. Kuşunuz muhtemelen bir alçıya sahip olacak ve gözlem için bir gece tutulabilir. Kuş ciddi bir ağrı çekiyorsa veteriner rahatsızlığı tedavi edecektir. Bazı kırıklar özellikle femurda yerleşmişse ameliyattan fayda görebilir. Kuşlarda kırık bacak iyileşmesi. Kırık veteriner tarafından stabilize edildikten sonra iyileşme bir iki gün gibi kısa bir sürede fark edilebilir. Ağırlık taşıma beş yedi gün sürebilir. Veteriner, bandajla ilgilenmeniz için sizi gerekli malzemelerle eve gönderecektir. İlk başta morarma ve ilerleme belirtilerini aramak için haftalık veya iki haftada bir kontroller gerekli olabilir. Kuşu sessiz ve diğer hayvanlardan uzak tutun.
Bu tür yaralanmalara karşı evde bir ilk yardım çantası bulundurun ve kolayca bulunabilecek bir yerde saklayın. Birden fazla kuşunuz varsa ayırmak için fazladan bir kafes bulundurduğunuzdan emin olun. Kuşunuzun beslenmesini veterinerle görüştüğünüzden emin olun. Meyveler ve yeşil yapraklı sebzeler sağlık ve uzun ömür için gerekli vitaminleri sağlamak için gereklidir. Kuşun özellikle bir dişi kemik büyümesi ve koruması için ihtiyaç duyduğu kalsiyumu aldığından emin olmalısınız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınızı yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz.